Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 9000 kupa olduk sizinle beraber. Gördüğünüz gibi bir tane mega kutumuz var. Ama önce bir tane görevimizi tamamlamamız lazım. Ki totem olsun. Bakalım. Emz'le görevimizi tamamlayalım. Hemen. Kupa gitmeyen bir yerde. Hemen görevimizi tamamlayalım. Tekrar tamamlayamayız belki ama bilmiyorum. Biz gene de bir başlayalım da. Hadi bakalım. Oo, güzel harita. Çok hadi be. Ölmedi. Hemen ben bu maçı atayım arkadaşlar. Totemimiz olsun. Geliyorum. Evet arkadaşlar. Totemimiz oldu. Hadi bakalım. Evet. Geliyorum buraya. Buradan çıksın. Spike olur. Böyle. Hepsine tıkla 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 tıkla. Amber, en çok Amber istiyorum. Çok güzel. Hadi bakalım açıyoruz. Hop. Ve hiçbir şey çıkmadı değil mi? <laughs> Aynen öyle. Aferin bize. Hiçbir şey çıkmadı. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hiçbir şey çıkmadı. Üzgünüm. Görüşürüz. Bay bay.